GPS konumumuz bu. Deniz seviyesinden yüksekliğimiz bu. Yere göre olan yüksekliğimiz bu. Basıncımız. Açımız da burada. Şu an herhangi bir şey açılmadı. Herhangi bir paraşüt. Basıncı azalttım. Yüksekliğimiz arttı. Hani yüksekliğe ulaşıldı fakat yine de açılmadı. Çünkü önce yatması, açının yükselmesi, sonra yapmamız lazım. Paraşüt açıldı. Daha sonra bütün paraşütler açıldı. Astra roket takımı kart fonksiyonellik testi. Kartımızın döngüsü bu şekildedir. Kartımızda gerekli bütün komponentler bulunuyor. Basınçtan elde edilen yükseklik ve açı burada. Başta açılmadı, daha sonra açıldı çünkü açısı doğru değildi. Bütün paraşütler açıldı. Kartımız bu şekilde.